Artık ölsem de gam yemem.
Baba? İnsanlar ne diyor? Doktor neler saçmalıyor? O diyor ki o seni tanımıyor baba. Senin iradenin farkında değiller. Ama ben senin ne kadar güçlü olduğunu biliyorum baba, merak etme. Bunca yıldır ne zaman sana ihtiyacım olsa sen yanı başımda oldun baba. Bugün yine sana ihtiyacım var. O yüzden uyanmak zorundasın. Ben o kadar güçlü değilim. Sensiz yaşayamam baba. Senin desteğin olmadan sendelerim. Birçok kere iş için gittiğinde öğretmen beni okuldan uzaklaştırdı. Ve bazı zamanlar baba okuldan atılıyordum, biliyor musun? Sana uzun zamandır söylemek istediğim bir şey var. Seni seviyorum. Seviyorum. Seni seviyorum. Seviyorum.
Ali diyor ki onun kahramanıymışım. Ama benim tek kahramanım sensin baba. Süper kahramanım. Bu doktorlar önümüzdeki 12 saatin çok kritik olduğunu söylüyor. Her şey olabilirmiş. Onlara neden inanayım ki? Ben sana güveniyorum. Mutlaka iyileşeceksin. Bekle. Yeğenin sana iyileşmen için bir dua yolladı. Baba, Berat Kandili'nde hiçbir dua geri çevrilmezmiş. Allah bugün bütün günahları bağışlarmış baba. Ama senin zaten günahın yok. Benim günahlarımı neden sen ödeyeceksin? Onları ben ödemeliyim. Çok üzgünüm baba. Sen bana %1 ümit ver, sonra izle. Onu nasıl %100'e çevireceğimi gör. Söz veriyorum. %1 ümit ver baba. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü mine zalimin.
Allah'ım, doktor elinden gelen her şeyi yaptı. Şimdi oğlu elinden geleni yapıyor. Lütfen onun yüzünü kara çıkartma. Lütfen onun dualarını kabul et.
Efendim o...
Hayır hemşire. Bırak burada kalsın. Biz ümidimizi kaybettik ama o hiç kaybetmedi. Ve ben onun umudunu yitirmesini istemiyorum.
Baba! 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 Doktor! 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 Doktor, babamın nesi var?
Dışarı, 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 lütfen dışarı çıkın hemen. Hemşire iğne.
Doktor, kocamın durumu nasıl? Kendine gelebildi mi?
O iyi mi?
Bakın dediğim gibi çarpma sonucunda omuriliği zarar görmüş.
Doktor, biz nasıl ya da nereden yaralandığını falan umursamıyoruz. O iyileşecek değil mi?
Yaşıyor. Ancak sinir sistemi zedelendiğinden dolayı felçli kalacak. Bu durumda ne kadar kalacağını öngörmek ise gerçekten de zor. Onu başka bir odaya aldırıyorum. Orada görebilirsiniz.
Anne lütfen. Lütfen kimse ağlamasın. Baba, bir kere daha benim çağrıma yanıt verdin. Ben %1 istedim ve Allah da bana bunu verdi. Şimdi %1'i %100'e çevirmek bizim görevimiz. Benim görevim. Ve bu sefer senin sorumsuz oğlun sorumluluklarından kaçmayacak baba. Söz veriyorum baba, söz veriyorum. Anne, gidip doktora onu tekrar ne zaman eve götürebileceğimizi soracağım.